Dört sene uzun bir zaman. Gerçekten de yani e, insanın gücünü, nefsini e, zorlayan e, günler geçirdik.
Bu süreçte Allah razı olsun Ayasofya Camii bize kapılarını açtı. Hem cuma namazı olsun, vakit namazları olsun hem de eğitim olsun. Biz bu e, cemaatin bu ihtiyaçlarını, talebelerin bu ihtiyaçlarını sadece kendi yerimizde değil Ayasofya ile beraber e, giderdik. Onların alanını kullandık.
Karınca gibi maşallah. Allah razı olsun.
Külliyeden beklentilerimiz e, nasip olursa güzel e, sıcak atmosferde böyle e, kardeş kardeşe yan yana e, oturmuş çaylarımızı içeceğiz, sohbetimizi edeceğiz, omuz omuza namazlarımızı kılacağız inşallah. Muhteşem bir manzara sizleri bekliyor en kısa zaman içerisinde inşallah.
Bayreuther Straße'de kırk yıllık bir davanın bayrağını aldık Allah'ın izniyle. Lehnhofstrasse'ye getirdik ve buradan da Winterstrasse'ye götürüyoruz Allah'ın izniyle. İnşallah üyelerimiz bu sonuçtan memnun kalacak. Herkes elinden geldiği kadar güzelce hizmetini etti. Güzel bir Mevlana Camisi, Mevlana Külliyesi'ne dönüştü.
Özellikle Duisburg şehrinde Mevlana Camimiz altmışların sonunda yetmişlerin başında nasıl e, öncülük yapmışsa ben inanıyorum ki e, Winterstrasse'de de yine Mevlana Camimiz değil e, Duisburg şehrine hem bölgemize hem Avrupa'ya öncülük yapmaya devam edecektir. Cenab-ı Allah bu Mevlana Camimizi kuranlardan razı olsun. Cenab-ı Allah ahirete intikal edenleri nur içerisinde yatırsın. Hayatta olanlar varsa Cenab-ı Allah sağlık, afiyetler versin.
Mevlana Külliyesi'ne destek çıkalım. Buyur abi, hoş gelmişsin abi.
Ee, burada teşekkür etmek istiyorum tekrardan bölge başkanımıza, bölge yönetim kuruluna. yirmi dört idarecinin her birine ben gerçekten ayrı ayrı teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum ve tarih için, Mevlana Camii'nin tarihi için kadın teşkilatı, gençlik ve kız teşkilatı da var. Yani bunlar gerçekten tarihe, Mevlana Camii'nin tarihine isimlerini altın harflerle yazı-, yazdırmış insanlar.
Yani kırk beş yıllık süreçte bir çivi tanesi kadar desteği olan herkesten Allah razı olsun. Bütün idarecilerden, bütün yöneticilerden açılışı yaptıktan sonra oraya gidip oturup da bir çayını içip de elhamdülillah başardık, başardınız, Allah hepinizden razı olsun demek o günü iple çekiyorum, onu diyebilirim yani.